Selamlar, sevgiler, tekrardan merhabalar efendim. Bugün ee, şeyi de çekeyim dedim. Çok böyle şey geldi bana. Ee, ben gelen talepleri değerlendiriyorum. Şöyle bir talep geldi. Dediler ki dizi karakterlerini de şöyle bir inceler misiniz? Ama böyle hani burcunu murcunu herkes yapıyor. Ee, siz işte ne bileyim biraz daha böyle yükselen de aydı falan filan yorumlar mısınız diye birden fazla talep geldi. Ben de tabii bu talep Instagram üzerinden geldi. Ben orada biraz daha böyle şey yaptım, anket yaptım. Ee, ben de buna yönelik bir yeni bir seri başlatayım dedim. Kızılcık Şerbeti'ndeki karakterleri ne? Ee, <laughs> Güneş, yükselen, Ay, Venüs ve Mars olarak inceleyeceğiz. Merkür'ü katmadım, diğerlerini katmadım. <clears throat> Ondan sonra ve ana karakterleri biraz daha e, bu bölümde değerlendiriyor olacağız. Tabii ki çok beğenilirse, çok tutarsa diğer karakterleri de inceleyebiliriz veya başka dizilerinkini de inceleyebiliriz. Bunun için ne yapmanız lazım? Videomu beğenmeniz lazım, kanalıma abone olmanız lazım ve yorumda bulunmanız lazım ki ben göreyim ve buna yönelik daha sıkı çalışmalar yapayım. Ay nefessiz kaldım. İnsanın astımı olunca böyle e, taramalı bir şekilde konuşması biraz böyle zor olabiliyor. Şimdi bir başlamak gerekirse bir kere Kıvılcım'dan başlamak istiyorum. E, Kıvılcım'ın genel olarak bu arada şey e, işte ekstra başka bir, şimdi Güneş, yükselen Ay, Venüs ve Mars olarak değerlendireceğiz ama ekstra bir tahminim daha olursa karakterlere yönelik e, başka bir şekilde onu da söylüyor olacağım. <clears throat> Şimdi Kıvılcım Oğlak Burcu ama Boğa da olabilir. Ama ben Oğlak Burcu daha biraz daha böyle şey aldım. Oğlak Burcu olarak aldım. Çünkü dizi karakterlerinde bu arada genel olarak Oğlak teması çokça hakim. Yani hem Oğlak hem Yengeç teması çok hakim. Zaten böyle aile dizisi vesaire falan. Ve aile dizisi ama onun <laughs> elinde onun cebinde. Neyse o iş biraz şey. Ben çok seviyorum diziyi bu arada. Çok severek takip ediyorum. Şimdi e, Kıvılcım Oğlak Burcu biraz daha böyle disiplinli, sorumluluk sahibi, güçlü, böyle çok kariyer odaklı bir kadın. Ee, şimdi mesela buraya hani ilk başta boğa da olabilir mi falan filan yapmışım ama boğa olmama sebebi şu. Boğa fazla kariyer odaklı olmaz. Boğa kariyerden ziyade para odaklı olur. Ee, parayı sever. Ama bu böyle hani illa gold digger'lık gibi algılanmasın. Yani kim parayı sevmez ki? <clears throat> Kendi rahatı yerinde olsun diye parayı sever yani. Şimdi Kıvılcım Güneş Oğlak dedik. İşte disiplini, sorumluluk sahibi, güçlü, kariyer odaklı bir kadın. Yalnız yükseleni Koç. Çünkü liderlik özelliğini biz dışarıdan çok sık görüyoruz. Şimdi yükselen biraz daha bizim dışarıya yansıttığımız yüzümüz ya. Biraz daha böyle lider ruhlu, işte cesur, açık sözlü bir karakter. Hemen böyle olaylara atlıyor, hemen inisiyatif alıyor falan. Asla geri planda kalmaz. Yalnız ayı kovada. Duygusal olarak <clears throat> yani duygu dünyasında böyle aşırı duygusal bir kadın değil.
Orada biraz daha e, mantığıyla hareket ediyor ama işte Uranüs yönetiminde olduğu için Kova e, nedir? İşte beklenmedik hareketlerde de bulunabiliyor. Ee, özgür düşünceli, geleneklere karşı duygu dünyasında da duygusallığında da her zaman bu şekilde hareket ediyor ve bağımsız bir karakter. Ee, Venüs'ünün açıkçası akrep olduğunu düşünüyorum. Derin duyguları var, sadakat ve güçlü bir çekimi var her zaman karşısındakine. Ee, ve nasıl desem, e, burada tabii ki Venüs akrebin hani biraz daha iyi yanlarını çalıştırmış. Yani büyük ihtimalle iyi açılar alıyor gibi düşünebiliriz. <clears throat> Mars'ın aslan olduğunu düşünüyorum. <coughs> Ay boğazım gitti. Mars'ın aslan olduğunu düşünüyorum. E, çünkü biraz daha böyle şimdi birkaç yerde daha benzer e, şeyleri söyleyeceğim. Yerleşimleri söyleyeceğim ama nasıl çalıştığının farkını söyleyeyim size. Kıvılcım'daki Mars aslan şu şekilde çalışıyor. Biraz daha böyle kendi bilgi, bildiğini okuyan, daha böyle dik başlı, işte güçlü bir iradesi olan, biraz daha karizmatik tarafı var. Yani büyük ihtimal Mars'ı da iyi bir yerleşimde iyi açılar alıyor vesaire gibi yorumlayabiliriz. Şimdi doğaya gelecek olursak. Doğada aşırı bir terazilik var. Güneşin terazi olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilişkilerine çok önem veriyor. Uyumlu, adalet duygusu e, yüksek bir karakter. Yükseleni yalnız balık çünkü dışarıya daha böyle duygusal, daha e, hassas, daha fedakar e, bir yansıması var. Ayının yengeç olduğunu düşünüyorum. E, ama ayının burada biraz daha gölge tarafını çalıştırmış bence. Yani biraz daha böyle sert açılar altında olabilir. Nedir işte? E, evet yani bir aileye düşkünlük var ama yani bir hassaslık, bir alınganlık. E, ondan sonra işte kendi duygularının çok böyle e, etkisi altında kalma, işte o triballik falan filan, o trip atmayı sevmelik falan buradan geliyor. Ha, koruyucu, kollayıcı bir karakter, o da ayrı. Şimdi Venüs'üne baktığımızda Venüs'ünün boğa olduğunu düşünüyorum ben Doğan'ın. E, çünkü sadık, romantik, hep böyle bir güven arayışı içerisinde. Yani erkek ona güven verecek, anlatabiliyor muyum? Kadının Venüs'ü bu anlamda e, aşkta aradığı bir beklentidir aslında. Tabii aşkta davranış şeklini de e, simgeler. İşte karşı tarafa güven verir. Güven çok önemli Venüs boğalar için bakın. E, ama enteresan bir şekilde tabii. <laughs> Şimdi şey diyeceksiniz. Evet güven çok önemli ama Fatih aldattı. E, nasıl oldu dönüp dolaştı yine buna geldi falan filan. Şimdi orada da şunu görüyoruz. Yani Venüs boğanın şimdi Ay yengeç ne oluyor? Geçmişinden çok kolay kopamıyor. Nostaljik bir karakter. Geçmişten kolay kopamıyor. Alışkanlığından vazgeçemiyor. Şimdi Venüs boğada da şöyle bir durum var. Eğer aldığı bir sert açı vesaire varsa orada şunu da çalıştırabilir. Evet güveni, güveni bir kere kırılabilir. Bir süre süründürür ama e, Venüs boğalar genellikle alıştığı insan dışında birine çok gitmezler. Öyle bir e, şey yapabiliriz, birleştirebiliriz. <clears throat> Yalnız Mars'ın Başak olduğunu düşünüyorum. Biraz fazla mükemmelliyetçi.
Ee, biraz fazla eleştirel. Ee, ondan sonra harekete geçiş tarzı biraz daha böyle mantığıyla hareket eden bir tarafta ya da bir şeyleri çok fazla analiz ettiği için, detaylara çok takıldığı için bir türlü harekete geçemeyen bir tarafta da diyebiliriz. Şimdi Fatih'e gelecek olursak, Fatih e, net akreplik var, onu söyleyeceğim bir kere. Fatih'in de güneşin oğlak olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle bir sorumluluk sahibi, gelenekçi, özellikle gelenekçi tarafını çok fazla çalıştırmış. Kontrolcü ve gelenekçi tarafını çok fazla çalışıyor güneşi olan. Büyük ihtimal sert açıları altında. Ee, yükseleni akrep çünkü dışarıya yansıması böyle gizemli, tutkulu, işte kıskanç, manipülatif, kuşkulu bir tip. Ee, yükseleni de yine sert açılar aldığını düşünüyorum. Çünkü yükselen de genellikle böyle nasıl desem bir burcun gölge yanlarını fazla çalıştırmayız. Daha çok böyle iyi yanlarını gösteririz ama burada herhalde negatif bir etki almış olabilir diye yorumluyorum. Şimdi Fatih'in ee, Fatih'in <laughs> şöyle bir durumu var. Şimdi Fatih ee, ayı boğada. Ay boğada normalde yücelir, tamam mı? Ama ayının Plüton'dan bir karşıtlık aldığını düşünüyorum ben. E, Plüton'dan bir karşıtlık aldığını düşünüyorum. Çünkü şöyle, şimdi Ay boğanın o konforuna düşkünlük, sadık ama inatçı yapısını alır. E, ama işte o Plüton karşıtlığı e, biraz daha şunu çalıştırabilir. İşte o kuşkuculuk, e, ondan sonra işte bir şeyin arkasında sürekli bir şeyler arama e, gibi e, durumları, takıntı mesela, işte bunları çalıştırır. E, aşırı kıskançlık, sahiplenicilik falan. Yani Venüs'ü bunun yengeç ama Venüs'ü yengeç. E, çünkü böyle biraz daha ailesine bağlı, duygusal, sahiplenici, biraz daha böyle bir aile babası modunda e, bir tip. E, ondan sonra biraz daha tabii ki şey böyle e, evcimen karakterlerden de hoşlanıyor kadın da özellikle. İşte doğada nedir zaten, çoluğuna çocuğuna baksın, işte gittiği yer en fazla okul falan filan, böyle bir e, yerleşim var. E, yalnız Mars'ı Koç. Mars'ı Koç. Neden diyeceksiniz? Şimdi bu aldatma da buradan geliyor. Şimdi Mars'ı Koç ama şöyle, Mars'ı büyük ihtimal yine negatif, yani kare karşıt düzeylilik açıları etkisi altında falan. Neden? Çünkü Mars Koç'un özellikle sabırsızlık, e, baskın karakter olma, o baskınlığı çok abartma ya da işte hızlı kararlar alma tarafını daha çok çalışıyor. Ve Mars Koç'ta şöyle bir şey var. Şimdi sert etkiler aldığında ne oluyor? Kişi aldatabiliyor. Aslında aldatma sebebi şu: düşünmeden hareket ediyor, dürtüsel hareket ediyor. Gitti ona sinir oldu, hemen intikam alayım bilmem ne. E, düşünmüyor ama yani çok dürtüsel, çok primitif, çok ilkel. Buradan geliyor yani. Zaten en son şeyi hatırlarsanız e, savaşma tarzı da bu olduğu için en sonki bölümde e, Fatih'e sıktılar yahu. Kurşunları dizdiler. Amcasını babasını denemedi. Ben onların dilinden anlayacağım bilmem diye tuttur tutturdu gitti. Fevri bir harekette bulundu. Dürtüsel bir harekette bulundu. Elin mafyasına çıkıştı etti e, ve kurşunlandı.
Böyle durumlar görebiliyoruz tabii ki bu yerleşimler. Şimdi Nursema'ya gelirsek, Nursema'yı çok seviyorum, Nursema karakterini. Ee, sadece son bölümlerde biraz sanki sönük kaldı ya. Emin olamadım. Neyse, Firaz'la bence o olay biraz daha canlanacak. Şimdi Nursema Aslan Burcu. E, net, gururlu. E, ondan sonra biraz daha böyle ilk başlarda şeydir mesela. E, nasıl desem, hmm, kendi çapında bir egosu var Nursema'nın, <laughs> tamam mı? Kendi çapında bir egosu var. E, ama bence Venüs'ten de güzel bir etki alan bir güneşi var. E, adil, zarif, uyumlu da bir tarafı var çünkü. E, yükseleninin yengeç olduğunu düşünüyorum. Çünkü biraz daha duygusal, aile odaklı, hassas, yani aslında ailesine düşkün bir kadın Nursema. Ama ayı balıkta. E, hayalperest tarafı çok fazla çalışıyor, merhametli, iş dünyası çok zengin. Yani gidip e, barda çalışan şarkıcı adamın o aileye uyum sağlayabileceğine dair bile çok güçlü inançlar sergilemiş bir karakter yani Nursema. Ya da işte e, Rüzgar'la flört ediyor, işte Rüzgar'ın e, gerçekten e, o hayata adapte olabileceğini düşünüyor gibi gibi e, durumlarını görüyoruz Nursema'nın. İşte bu ay balığın biraz daha böyle fazla ütopik, fazla gerçek dışı çalışmasından kaynaklı tamamen. Ee, ama akıllı bir kadın, akıllı bir kadın. Ee, günün sonunda şöyle bir durum var. Yani evet, Nursema'nın ismini çok fazla duyuyoruz. İşte İlhami'den hoşlanıyor, Rüzgar'dan, <clears throat> Rüzgar'la bir ara flört etti, işte Umut'la evlenmişti falan ama yani çok böyle günün sonunda aslında baktığınızda sadece böyle hani bir muhabbeti var kızın. Yani gidip sürekli herkesle bir flört enerjisi halinde değil. Ee, Venüs'ünün Başak olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü ilişkilerinde her zaman daha mesafeli, daha böyle ölçüp tartan, hani detaycı bir tarafı var. Aslında Nursema bunu düşünüyor. Yani ben bununla olur muyum, olmaz mıyım, işte ne kadar olur, olmaz gibi. Ee, bir de tabii Venüs Başak'ın özellikle iyi tarafını çalıştırdığı için sadık da e, bir karakter. <clears throat> Yalnız, yalnız Mars'ının düşük olduğunu düşünüyorum Nursema'nın. Mars'ı terazide bence. Çünkü hep böyle bir uyum olsun, denge olsun, işte kimse kırılmasın, üzülmesin. İlla böyle bir o dengeyi kuracağım bilmem ne derken o ince ruhu e, sergilerken naifliğinden aslında harekete geçemiyor. Kendi istekleri konusunda çok böyle sonuna kadar diretemiyor. Yani burada mesela bir Mars Oğlak falan olsaydı var ya, o annesini hallederdi yani çoktan. <laughs> O pembenin hakkından gelirdi yani. Ee, biraz daha bu şekilde tabii. Şimdi pembe karakteri demişken pembe karakterine baktığımızda Güneş net Başak, net. Ee, aşırı mükemmelliyetçi, detaycı, hizmet odaklı ve çok kontrolcü bir kadın.
Aşırı kontrolcü e, ama yükseleni yengeç. E, bize yansıyan tarafı çünkü biraz daha böyle dışarıya yansıttığı yüzü, ailesine çok önem veren, aileci, daha evcimen, e, evi çok önemli mesela, onun evi, onun mabedi gibi duygusal ama işte o kontrolcü, kontrolcü. Yani yükselenini, yükseleninin de biraz daha gölge tarafını çalıştırmış gibi düşünebiliriz. Şimdi <clears throat> ayına bakacak olursak pembenin, ayı net oğlak çünkü çok duygusal bir karakter değil. Zaten böyle hani kadında ay biraz daha annelik tarzında gösteriyor şimdi. Ee, ay oğlak ne oluyor işte, kendi çocuklarına karşı da biraz daha mesafeli bir karakter. <coughs> Daha böyle disiplin, işte onun kurallarına aslında herkes uysun diye bekliyor. Ee, kendi duygusal ilişkisinde, yani eşiyle olan ilişkisinde de aslında duygularını bastıran bir tarafta. Biraz daha böyle mantık, işte o sosyal statüye çok fazla önem verdiği için o statü kaybını yaşamamak için boşanmıyor mesela. O yüzden hatta Venüs'ü falan da biraz oğlak olabilir ama e, hatta Venüs de bence oğlak ama Venüs de biraz akrep arketipini de çalıştırıyor. Ben o yüzden Venüs'üne direkt akrep dedim. Çünkü e, şöyle bir durum var. Şimdi Venüs akrebin bildiğimiz özellikleri dışında tam Venüs akrep tutkuludur vesaire ama şimdi haritada sadece Venüs akrepse ve diğer yerleşimleri böyle gördüğümüz gibi işte Başak, Yengeç e, vesaire ise burada biraz daha tabii ki onun tutkusu daha farklı bir yöne gidiyor. Nedir işte Venüs akrebin sa- sadakatli tarafını çalışıyor. Şimdi Pembe Apo'nun dışında başka bir adama bakamaz yani. Yani gidip tamam dizi senaryosunu değiştirebilirler belki yarın öbür gün, bilmiyorum ama yani şu anda bize yansıyan Pembe karakteri e, Venüs Akrep'in o sadakatli doğasını çok fazla çalıştırıyor. Ve bir de manipülatif bir eğilim var. Yani ikili ilişki yaşadığı Apo'yu özellikle çok iyi manipüle ediyor, çok iyi yönlendiriyor. En azından e, yapabiliyor ya da işte yapmaya çalışıyor. Hep böyle bir manipüle etme tarafı var. Yalnız Mars'ın boğa olduğunu düşünüyorum. Çünkü Pembe durup dururken kimseye gidip salça olup saldıracak bir karakter değil. Ee, biraz daha böyle sabırlı, inatçı, güçlü aile bağları var. Ama Mars boğalarda bir de şunu görürüz. Yani onun güvenli limanına saldırmadığın sürece sana hiçbir şey yapmaz. Ama eğer bir tehlike hissederse, onun güvenlik alanını tehlike edersen, onun kendi muhafaza ettiği e, o nasıl desem bir fanus içine aldığı konular, olaylar, kişileri rahatsız edersen ve onun dengesini bozacak, onun düzenini bozacak herhangi bir hareket edersen, işte o zaman taarruza yönelik bir savaşma tarzı görürüz. Apo'ya gelecek olursak onun da Oğlak Burcu zaten. Sorumluluk sahibi, gelenekçi, otoriter yapısı var. Yükseleni Akrep yine Apo'nun e, gizemli, derin, sert e, bakış açısına sahip bir e, karakter. Dışarıdan da zaten Ketumbe enerjisi var. Ayının e, boğa olduğunu düşünüyorum. E, Yücelim'de hep böyle bir güven, konfor e, arayışı var. E, yalnız orada tabii şey, yine böyle bir plütonik bir ay olabilir. E, Pardon, özür dilerim. Plütonik mi? Evet, plütonik bir ay olabilir ama kare değil, yani biraz daha karşıt e, etkisi olabilir. Çünkü duygusal anlamda da aslında o e, konfor alanını e, bırakmaya da müsait, hani o son bölümlerde gördüğümüz. Venüs'ünün biraz daha e, oğlak olduğunu düşünüyorum. Duygularını kolay gösteremeyen, uzun vadeli düşünen bir adam. Ama Mars'ı yengeç. Şimdi erkek haritalarında Mars'ın düşük pozisyonu tabii ki burada şimdi bir negatif açı altında vesaire ise ki öyle olduğunu düşünüyorum. Ne oluyor? Mars yengeçte zaten çok iyi bir pozisyonda değil. Bir de yani negatif açılar vesaire alıyorsa zaten bu aldatır. Yani erkek e, orada e, erkeğin sadakatini biraz daha Mars'tan da ölçeriz aslında. Şimdi ailesine ve kendi değerlerini koruma odaklı bir adam okey. E, ama burada aile içinde eğer huzuru, mutluluğu vesairesi yoksa işte o zaman e, başka <laughs> rotalara doğru e, yeni rota oluşturuluyor diyebiliriz Apo'muz için e, genel olarak. Peki Mustafa'cığımdan bahsedecek olursak Mustafa Balık Burcu, hayalperest, naif ve kırılgan bir tarafını görüyoruz. Yükselen terazi, bize yansıyan dışarıya yansıttığı yüzü daha böyle diplomatik, uyumlu bir tip. Ayı yengeç, ailesine düşkün, koruyucu, kollayıcı. Özellikle zaten Nilay'a falan çok fazla düşkün. Ee, ama burada ay yengeç erkekleri mesela bazen böyle anneye de çok fazla düşkün olabiliyor. Ee, Mustafa onun biraz daha böyle eşe düşkün olan kısmını çalıştırmış diyebiliriz. Venüs'ü balık, e, romantik ve duygusal bir tarafı var ama Venüs e, balık erkekleri biraz daha böyle şimdi romantizm, duygusallık seviyor ama Venüs zaten burada yücelimde. Bence açıları falan da rahattır. Çünkü aşk konusunda Mustafa'nın pek e, sıkıntılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta bence Satürn'den de net bir destek aldığı için e, aldatma potansiyeli hiç olmayan bir karakter. Mars'ın ikizler olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle izlediğimiz bölümlerde mesela gördüyseniz hep böyle e, savaşma tarzı daha böyle alttan alttan planlar yapıyor. Ama o planlar hep böyle zihinsel olarak. Yani gidip biriyle mesela gidip dövüşmez. Ya da işte Mars Akrep gibi gidip kökünü kurutmaz ama daha böyle e, düşünce boyutunda, daha böyle iletişimle, daha böyle işte kendi fikirlerini saklaya saklaya ya da işte gidip e, mesela bir laf söyler, dil yarası açar gibi. Ee, daha böyle bu şekilde bir savaşma tarzı var diyebiliriz. Nilay'a gelecek olursak Nilay Akrep Burcu. Yani hırslı, kontrolcü, kıskanç bir tarafı var. Çünkü Güneş'in özellikle bence e, Plüton'dan bir karesi vesairesi var. Çünkü burada bir hasetlik <laughs> enerjisi çalışıyor. E, hasetlik enerjisi çalışıyor. Yükseleni aslan. Dikkat çekip e, dikkat çekici, biraz daha böyle gösterişli bir karakter. Yalnız ayının koç olduğunu düşünüyorum. Hızlı tepkiler veriyor. Sabırsız bir e, tarafı var. Venüs'ü ikizler, çünkü dikkat ederseniz böyle Mustafa ile olan ilişkisi çok tatlı ama biraz daha böyle iki yakın arkadaş gibi, daha böyle partners in crime dediğimiz suç ortağı e, modunda.
Ee, biraz daha böyle meraklı, değişken bir karakter. Mars'ı net aslan ama Mars aslanı şu şekilde çalışan bir karakter. Yani biraz daha böyle negatif etkilerini almış olabilir, sert açılar olabilir diye düşünüyorum. Ee, baskın, gösterişçi lider ama böyle hep böyle bir gazla çalışıyor Nilay. İşte Nilay'ı böyle pohpohla ve ne yapacağını izle yani. Son olarak Ömer'i söyleyeceğim. Ee, Ömer Ünal Kova burcu, özgürlükçü, bağımsız. Zaten işte o ailede siyah kuğu gibi takılıyor biraz daha. Geleneklere pek uymayan zeki bir karakter. Onun da yükseleni akrep. Çünkü hep böyle gizemli, derin, güçlü bir duruşu, tutkulu bir yanı var. Ee, Ömer'in ayı Koç burcunda biraz daha böyle hızlı kararlar alan, sabırsız, e, duygularını biraz daha böyle anda gösterebilen bir karakter ama Venüs'ü yayda. Yani biraz daha böyle macera seviyor, bağlanma konusunda biraz daha çekimser kalıyor ama biraz daha samimi bir karakter. Yani ilişkide oldukça samimi olduğunu da görebiliyoruz. Yalnız Ömer'in Mars'ı akrep. Mars'ı akrep. Hatta oğlak da olabilir ama biraz daha akrep gibi gel. Çünkü olayları daha böyle kökünden çözüyor ve e, nasıl desem Mars akrepler biraz daha böyle yer altından savaşır. Dışarıya göstermez nasıl savaştığını. İşte bir Mars olan mesela atıyorum bilirsin. E, Mars koçun bilirsin nasıl savaşacağını. Ama Mars akrep e, gerekirse bel altından vurur ama yine de belli etmez. E, gidip bir de böyle kökünü kurutacak şekilde savaşır yani. Hani o, o sorun bir daha onun karşısına çıkmayacak e, düzeyde bir savaşma tarzı vardır. E, genel olarak benim yorumlarım bu şekilde. Sizin bir yorumunuz varsa tabii ki yorumlara eklemeyi unutmayın. Bunlar böyle bir gerçek e, karakter olmadığı için tabii doğum tarihi, doğum saati vesairesi yok. Tamamen e, ben de izlediğim kadarıyla gözlemlerime yönelik yaptım bu analizi. E, dediğim gibi beğendiyseniz ve işte bu dizinin ikinci partını istiyorsanız veya farklı dizilerle alakalı böyle bir karakter analizi istiyorsanız yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sevgiler.